Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sansebastian Çizkek yapacağım. Sansebastian Çizkek için gerekli olan malzemelerimiz üç adet yumurta, bir adet yumurta beyazı, iki yüz elli gram pudra şekeri. Şimdi ilk önce üç adet yumurtamızı çırpma haznemize koyuyoruz. Yumurta beyazımızı, pudra şekerimizi de koyuyoruz ve çırpıyoruz. üç dakika çırptıktan sonra çırpma işlemini bitiriyoruz. Şu vaziyette sulu bir kıvamda olması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurta ve pudra şekerimi çırpmıştım. Onu şimdilik bir kenara aldım. Şimdi diğer malzemelerimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için sekiz yüz gram labne peynirine ihtiyacımız var. Çırpma kabıma boşaltıyorum. İlk önce labne peynirimi yaklaşık bir iki üç dakika çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi labne peynirlerimi güzelce çırptıktan sonra kaymağımı ekliyorum. iki yüz gram kadar kaymağım vardı, onu ekliyorum arkadaşlar. Ve tekrar bir iki dakika kadar çırpıyorum. Evet, kaymağımı da güzelce çırptım. Pütür kalmamasına dikkat edin arkadaşlar. Pütür pütür olmasın. Şimdi süt kremamı ekliyorum. dört yüz gram da süt kreması kullanacağım bunun için. Yani iki paket süt kremasına ihtiyacımız var.
Şimdi bunu da bir iki dakika çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, süt kremamızı da bir iki dakika çırptıktan sonra şimdi un ve nişastamızı kısım kısım ekleyeceğim arkadaşlar. Birazcık unumdan ekliyorum. Biraz da nişastadan ekliyorum. Bir pakette vanilya kullanıyoruz arkadaşlar. Kısım kısım eklememdeki maksat e, topaklanmayı ortadan kaldırmak için arkadaşlar. Bir anda eklersek topaklanma yapabilir. Şimdi kalan un ve nişastamı da ekliyorum. Şimdi tekrar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, un ve nişastamı da çırptıktan sonra şimdi daha önce çırpmış olduğum yumurta ve pudra şekerimi içerisine ekliyorum arkadaşlar. Çırpmıştım bunu. Görmüş olduğunuz şu üzerindeki sarılıklar gidinceye kadar arkadaşlar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimi çırptım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim şimdi. Fırınımı daha önceden yüz seksen dereceye ayarlamıştım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Evet arkadaşlar, Sansebastian Cheesecake için malzemem hazır. Şimdi ben böyle bir çember ayarladım arkadaşlar. Kilitsiz çember bu. Siz isterseniz kilitli çember de kullanabilirsiniz. Ben böyle ayarladım arkadaşlar alt taraflarını. Şöyle yağlı kağıtla kapladım. İçerisini de yağlı kağıtla kapladım. Kabarmasını daha güzel sağlasın diye bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar, yağlı kağıt işlemini. Şimdi hazırlamış olduğum Sansebastian Cheesecake'im fırına gitmek için kabıma boşaltıyorum. Kek kalıbıma. Şimdi fırınımıza gidebiliriz. Sansebastian Cheesecake'im fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi bir gün dolapta bekleteceğim soğuduktan sonra.
Servis yapalım.